İkinci olarak sektör çeşitlendirmesi yapın. 3 ya da 4 sektör, her sektörden de ikişer şirket olmalı en azından. Çünkü bu sayede ortalama kazanç elde edebiliriz. Yatırım yaptığımız sektörde her şey yolunda olabilir. Ama bir bakarsınız sektör için olumsuz bir şey meydana gelir. Bu yüzden zarar etmekten kaçınmak için sektörler arasında ortalama bir kazanç sağlamalıyız. Bu şekilde endekse paralel getiri diyeceksiniz ama endeks zarar eden, olumsuz, kötü yönetilen şirketlerin de ortalamasıdır. Bizse olumlu yönetilen iyi şirketlerden bir ortalama yapmaya çalışacağız. En uç noktayı hedeflemeyeceğiz ama zarar da etmeyeceğiz. Ortalama bir kazanç her zaman en güzelidir. Bunu unutmayın. Bu yüzden sektör çeşitlendirmesi ve birden fazla şirket tercihi yatırım yolumuzda bize verimli ve faydalı bir kazanç sağlayacaktır.